Hoş geldiniz.
Antalya'mız sizlerin bildiği gibi dünyada 10. sırada, Avrupa'da 1. sırada yabancı turist ziyareti olan bir ilimiz. 25 milyona ev sahipliği yapıyoruz. Birinci sırada Rusya olması dolayısıyla da Rusya'dan zaten işbirliği protokollerimiz, birlikte çalışmalarımız da var. O anlamda biz teşekkür ediyoruz. Sizleri her daim Antalya'da görmek istiyoruz.
У нас действительно очень много планов, много задумок, которые надо претворять в жизнь совместно. С вами в прошлый раз имели удовольствие отметить, что Анталия может по праву считаться символом наших двусторонних отношений.
Yine hep birlikte işbirliği içerisinde kültür, sanat, işte festivalleri de koyabiliriz. Etkinlikler için biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak hazırız.